Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Bugün video çekmedik. Yoğunluk vardı. İşten güçten video çekemedik. En azından bugün bir tane ufaktan da olsa bir videomuz olsun dedik. Arkadaşlar, Master ikinin enjektörü çıkmıyor. üç tane, iki tanesi rahat çıktı, biraz zorlandı. Üçüncüyü çok zorlandık. Ama dördüncü, birinci silindirin enjektörü kesinlikle çıkmıyor. Ve bizim tornacı Yusuf abimizi çağırdık. Şimdi kaynakla enjektörü çıkarmaya çalışacak. Kaynak makinesini bağladı. Ara kablolarla geldi buraya. Enjektörün kafa kısmını çekişle ezdi. Ezmesinin sebebi kaynak rahat tutsun civatayı diye ve ondan sonra çıkarmaya uğraşacağız. Ön paneli komple söktük. Renault Master minibüsün. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Başlıyor musun?
Başlıyoruz abi.
Başla. Ben öbür tarafa geçeyim.
Geç abi. Tabii çok göz alıyor ama.
Elini ceylan çarpar, elini ceylan çarpar. Plastik erir mi? Plastiğin etrafına bir şey koyalım mı?
Erir ama oraya anca ıslatacağız. Ona bir şey koyamayız.
Sulu bez koyalım mı?
Sulu bez.
Beyaz bir, büyük bir bez getirin. Çeşmede sulayın. Anam.
Çekiyor musun abi?
Ben çekiyorum, sıkıntı yok. Kenarlarına koy. Yusuf abi koysun mu?
Yok abi yok yok. Bak şuraya sen koysana, bunu kaynak yapamayız.
Komple yaş bez o.
Bu koysa da şey yapamayız oralara. Bir fıs fıs su getirsen, fıs fıs su.
Bir tane bidona del abisi. Plastik kapak pahalı ha Yusuf abi.
O ısınınca da faydası oluyor değil mi? Enjektör. Kaynakta ısınıyor değil mi?
İçeriye, içeriye yapar mı o kadar? Isınır tabii.
Çünkü ben bunun içine asit de döktüm ha Yusuf abi.
Ne var dibindeki asit mi?
Dibindeki asit abi. Bir tane V D kırk. Bir tane o neydi ya? En ünlü bir tane pas sökücü. O. Neler denemedim ki ya. O şey erimesin de kapa.
İşte burayı su dolduralım daha iyi.
Getir su. Getir su dolduralım. Getir getir getir.
Ama kaynağı atma yavaş.
Kaynağı yapma. O ara boşluğa. Az daha. Bak asidi görüyor musun asidi? Tamam dur. Asit suyu görünce bir tuhaf oldu. Ben çıkmam diyor Yusuf abi.
Çıkmam diyorsa işimiz var.
Şimdi herkes ağzı olan konuşuyor. Bu üst bir kapak plastik abi. İki buçuk lira sıfırı abi. Demirin üzerinden çıkarmaya çalışsak.
Bak şaseyi içinden veriyor bak bak.
He?
Şaseyi bak dikkat et, suyu kaynatıyor bak.
Hmm.
Bak bak bak.
Oo.
Gördün mü? Şaseyi geç.
Şaseyi nereden alıyor?
Şaseyi geçirmiyor oradan bak.
Bak Allah Allah.
Ben de onun için buradan yakından verdim ona.
Bitti mi Hamido? Bittiyse indirelim abi. Adamın motorunu yerine atmam lazım ya. İndir arabayı.
Şase.
elli lira. Öbür paranın parasını verdin mi? Bir parayı verelim.
Yok yok şey parça.
Ne zaman takacaksın?
Oturacak bir şey kısa süre veriyor.
Ha.
Şey parça
Senin tamiri yok mu? Daha gelmedi. Su mu lazım?
Ağzına değdirdik de.
Onu dördüncü yolda bir parçacı var. İşte beşinci yol altı numara. Ustaoğlu Otomotiv. O neydi biliyor musun? Asit asit. <coughs> Abi asit döktüm belki dedim şey yapar ya. Heh. Vur. Vur.
Enjektör oldu abi.
Sıcak olabilir tamam.
Sıcak abi. E, kaynağın sıcağı var. Zaten onunla çıktı.
Yusuf abi eline koluna sağlık. Yusuf abi Yusuf abi biliyorsunuz ısıtma bujisi çıkarıyordu bir üç multijetlerde.
İşlem, işlem tamam.
Çok şükür enjektörümüzü çıkardık. Şimdi bayağı bir uğraştı, cebelleşti. iki yüz liracık bizden alıp gidecek arkadaşlar. Ama iyi uğraştı. Yani bir iki defa cıvata mıvata kırıldı yani. Ben çalışırken kendisi uğraştı. O şekilde bu enjektörümüzü çıkardık arkadaşlar. İşin kahramanları.